Hazırız.
Şampanya bizi bozar ya.
Evet. Bir Likyalı şiiri. Batonlarla koşuyorum.
Eyvallah.
Likya yolu challenge'ım var. Dört yanımda Hillsider'lar. Herkes hızlı hızlı koşar. Batonlarla koşuyorum. Vadilerde patikada, çok eskimiş bir rotada, eğlenceli parkurlarda etilerle koşuyorum. Kesilmeyen yağmurlarda, kirli ıslak çoraplarla, yaratıcı şortkartlarla, trioyla koşuyorum. Ben sağlamdım bir zamanlar. Dizimde bir sızlama var. Herkes hızlı hızlı koşar, acılarla koşuyorum. Ne başında ne sonunda, ne orada ne de burada. Mola fikri çok uzakta. Niyeyle koşuyorum. Çadırlara yatak seren, böceklere göğüs geren. Sıcak yemek hayaliyle yine benim jeli yiyen.
Jeli yiyen.
Likyalıların Likyalısıyım, Likyalıyım. Kirlilerin kirlisiyim, kirliyim. Yorgunların yorgunuyum, yorgunum. Şanslıların şanslısıyım, şanslıyım. İsmim Hillside, göbek adım Challenger. Bunu hep böyle bildiniz siz. Bir Hillsider Challenger'dan maniler dinlediniz.
Patlat patlat.